Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara cenneti öyle iştiyakla anlatırdı ki bir gün şöyle buyurdular. Ubade İbn-i Samit anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurdular ki cennette yüz derece vardır. Her bir derecenin diğer dereceyle arası sema ile arz arası kadar geniştir. Firdevs bunların en yukarıda olanıdır. Cennetin dört nehri buradan çıkar. Bunun üstünde arş vardır. Allah'tan cenneti istediğiniz vakit Firdevs'i isteyin. Ebu Hureyre anlatıyor. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allah ferman etti ki ben azimüşşan, salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insanın hayal ve hatırından hiç geçmeyen nimetler hazırladım. Efendimiz ilaveten şöyle devam eder. Dilerseniz şu ayeti kerimeyi okuyun. Yaptıklarına karşılık Allah katında onlar için göz aydınlığı olacak ne mükafatların saklandığını kimse bilemez. Secde Suresi on yedinci ayet. Sa'd İbn-i Sa'd anlatıyor. Ey Allah'ın Resulü dedim, İnsanlar neden yaratıldı? Topraktan ve sudan dediler. Ya cennet dedim, o neden inşa edildi? Gümüş tuğladan ve altın tuğladan. Harcı da kokulu misk, cennetin çakılları inci ve yakuttan, toprağı da zefarandandır. Ona giren nimete mazhar olur, eziyet görmez, ebediyet kazanır, ölümle karşılaşmaz, elbisesi eskimez, gençliği kaybolmaz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sözlerine şöyle devam eder. Üç kişi vardır, duaları reddedilmez, mutlaka kabul edilir. bir. Adil imam yani devlet başkanı. iki. İftarını yaptığı zaman oruçlu olan. üç. Zulme uğrayanın duası. Allah mazlumun duasını bulutların fevkine çıkarır ve onlara sema kapıları açılır ve Allah izzetime yemin olsun vakti uzasa da duanı mutlaka kabul edeceğim der. Hazreti Büreyde anlatıyor. Bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme cennette at var mı diye sordu. Resulullah, Allah seni cennete koyduğu takdirde kızıl yakuttan bir at üzerinde orada dolaşmak isteyecek olsan o seni istediğin her yere uçuracaktır buyurdular. Bunun üzerine diğer biri de cennette deve var mı diye sordu. Ama bunu aleyhissalatü vesselam öncekine söylediği gibi söylemedi. Şöyle buyurdular. Eğer Allah seni cennete koyarsa orada canının her çektiği, gözünün her hoşlandığı şey bulunacaktır.